Bir köfte iki kişi şey diyor. Gördüğünüz gibi zor bir iş.
Bu başka baksana.
Facebook'ta bunu paylaşabilirsiniz.
Biliyorum biliyorum.
Burası Master Kebap.
Ulan şeyi unuttuk. Bak iyi ki hatırladım. Salça getir, salça salça.
Heh.
Versene lan bunu.
Salçayı da unutmuşlar bu arada sayın seyirciler. Tabii salçamız burada bulunuyor. İşte. Buyurun salçamız kardeşler.
Lan aç şunu yanına lan.
Açsana.
Şeyin önünde de bırakma. Yiğithan'ın önünde bırakma. Bu tarafa ver de. Hasta ya.
Siz salçayı nasıl unutabilirsiniz beyefendi?
Salça köftenin rengini güzelleştirir. Köfteye daha güzel tat verir.
Tabii.
Salça köftenin olmazsa olmazlarındandır.
Aha, tamam.
Şimdi bugünkü